Merhaba arkadaşlar, şimdi sizlerle Emre arkadaşımızla P U B G'nin ikinci bölümünü oynayacağız. Merhaba Emre, nasılsın?
İyiyim Metin, sen nasılsın?
İyiyim, sağ ol. Arkadaşlar ama bu öyle bir P U B G değil. Gördüğünüz gibi, bekle Emre ki orada. Gördüğünüz gibi her tarafı pigmenler ve skeletonlar bastı. O yüzden çok dikkatli olmamız gerekiyor. Hadi Emre, birinci kim atlasın?
Bilmiyorum, ben çok korkuyorum. Sen atla.
Tamam, ben atlayacağım. Hayır. Hayır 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 hayır. Kaç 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 kaç. Kaç, vuruyorlar, kaç. Hayır be Emre, öldüm.
Neredesin?
Sen hadi atla. Atladın mı?
Evet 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 evet. Kaç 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 kaç.
Ben evlere giriyorum.
Ben de.
Bakıyorum.
Domuzlara değme, domuzlara değme.
Hiçbir şey yok burada. Buraya bak. Burada da hiçbir şey yok arkadaşlar. Hayır hayır, vurma vurma vurma. Küçük ver, küçük küçüğe bak. Küçük. Kaç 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 kaç, hadi kaç. Hepsi vuruyorlar, kaç. Kaç arkadaşlar, kaç kaç. Kaç kaç. Hepsi arkamıza düşüyorlar. Ne yapacağım ben?
Emre, ben de bir evde sıkışıp kalmışım. Ben vuruyorlar.
Tamam. Benim ben beni de vuruyorlar. Ne yapacağım ben şimdi?
Ben de geliyorum, bekle.
Hayır. Ben de öldüm. Çok zor be bunu oynama. Oynamak. Bütün pigmanlar benim arkamda düşüp, düşmüşler. Bakalım başka bir eve gideceğim şimdi. Bakalım bu evde var. Küçük ama küçük küçük. Öl, öl, öl. Hayır hayır, vurma. Vurma lütfen, vurma. Bakalım. Zaten burada da domuzlar var. Vurmayın beni. Beni vurmayın, hayır. Hayır, vurmayın beni. Hayır hayır. Beni vuramazsınız. Şimdi hepinizi öldüreceğim. Bir tane ok bulursam. Hayır be.
Ne oldu?
Vuruyorlar, vurmayın, vurmayın.
Domuzlardan çok azım gidiyor ya. Geliyorum ben de Emre. Metin, ben geliyorum.
Bak.
Bekle bekle.
Tamam.
Hayır hayır, suya düştüm.
Bütün hepsi beni öldürüyorlar. Emre arkandayım Emre.
Gördüm gördüm.
Bu arada arkadaşlar Emre ile bir ikimiz bir takımız. Hayır be, beni yine öldürdüler.
Ok. Var mı ok?
Ne kadar zormuş be. Bir tane.
Ben neden vuruyorsunuz? Ben size hiçbir şey yapmadım.
Allah'ım.
Lan ne ne kadar ya? Hayır vurma, hayır vurma, hayır vurma. Senin için ya.
Ben bir yerde Emre ben bir yerde saklandım.
Beni geliyorlar, üstüme geliyorlar. Hayır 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 hayır.
Hiçbiri beni bulamayacak. Bakalım, bir tane kılınç aldım.
Hayır geldi geldi. Ne yapacağım ben? Öldür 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 öldür.
Hayır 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 hayır.
Emre öldürüyorum ben.
Hayır, beni öldürdüler.
Evet birini öldürdüm.
Bir şey çıktı mı?
Birazcık. Kızıl parçası çıktı. Evet ok buldum Emre.
Hayır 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 hayır.
Hayır vurma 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 lütfen vurma. Vurma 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 lütfen vurma lütfen vurma. Vurma.
Kaç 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 kaç.
Evet Emre vurma vurma vurma. Hayır vurdu be.
Neredesin? Neredesin? Silahlarını götüreyim.
Hayır be.
Hayır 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 hayır.
Alma benim silahlarımı, suya düştüm be. Ne yapıyorlar be bana?
Çok kötü lan.
Yapmayın.
Domuzlardan acım gidiyor. Çok acım gidiyor.
Yapmayın.
Hayır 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 hayır. Neden vuruyorsun lan? Neden vuruyorsun? Küçüğe baksana. Çok kötü vuruyor lan.
Kaç arkadaşlar kaçın kaç kaç kaç. Hepsini öldüreceğim. Hepsinden intikamımı alacağım.
Kıracağım ben. Evet.
Hepsinden intikamımı alacağım. Ha kaç kaç kaç. Hayır be Emre kaç. Hayır. Çok zor be bu.
Hayır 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 hayır. Küçüğe baksana. Ben nasıl vuruyor ya? Domuzlardan çok acım gidiyor ya.
Vurmayın beni. Beni vurmayın.
Hem haram hem de katil.
Kötü.
Katil. Küçüğe bak, küçüğe baksana, geliyor, geliyor.
Hayır be. Hayır Emre. Emre ben buraya geçemeyeceğim galiba.
Hayır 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 hayır.
Bir iki tanesini öldürün, öldürebildim Emre.
Hayır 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 hayır. Koymuyorum buraya gelsin. Oy be. Hayır ya.
Yapmayın.
Çok kötüler. Domuzlardan acım gidiyor.
Emre ben, ben oynayabilmiyorum.
Hayır ben de oynayabilmiyorum da. Lan vurma sana, vurma sana. Küçüğe baksana. Hayır, hayır.
Ben saklana saklana gideceğim Emre.
Hamı beni görüyor.
Tamam mı?
Hamı buraya geliyor lan. Çok dehşet.
Hiç kimse beni bulmayacak ve ben kazanacağım. Yani Emre ile ben.
Vurmasana. Bir tane öldürmüşsün, evet.
Bakalım arkadaşlar. Hayır ben iki tane vurdum. Bakalım arkadaşlar. Hayır burada değil. Bana silahlar çok gerekiyor. Silah gerekiyor bana. Hala bir tane de silah bulamadım. Evet.
Evet, bir nefer öldürdüm ben.
Bir kill mi sandı?
Evet. Hayır ben kalmışım sarıda. Beni vuruyorlar.
İşte bir tane pigman buldum. Bunu okla vurmak istiyorum. İşte vurdum. Ama hala ölmedi.
Sesleri de çok kötü.
Hayır ya.
Evet, bir tane kill.
Ben bir tane kili vurdum. Varım ben.
Bir tane çocuk geliyor. Çocuk pigmanlar çok hızlı koşuyor değil mi Emre?
Evet evet. Hayır, beni rahat bırakmıyorlar.
Ne oldu be? Nereye kayboldu bunlar?
Yoksana. Yoktu mu?
Evet.
Burası çok dolu. Burada ben geziyorum diye hamısı buraya yığışır.
Benim dört beş tane killim oldu Emre.
Evet, benim de. Lan bunlara...
Buradaki skeletonlar güneşte de ölmüyor Emre. Evet, birini de öldürdüm. Bende çok kill var Emre.
Evet, ben eve sıkışıp kaldım. Bu burada sandıkta hiç.
Bir tane skeleton var, beni görmüyor. Öl öl öl. Evet, öldü.
Ben sıkışıp evde kaldım. Evet, seni görüyorum burada. Baksana.
Evet, ben de seni görüyorum.
Kapının ağzını temizlesene. Ben de geleyim.
Tamam, bakayım.
Orada kılıncılar olmalı.
Bir tane pigman var, onu öldüreceğim şimdi. Evet.
Bir tane de var.
Bakalım.
Kılıncı var mı?
Öldürdüm. Hayır, kılıncım yok Emre. Beni vuruyor. Ne vurdu beni? Nereden vuruyorlar?
Hayır hayır hayır. hayır. Ben nasıl vuruyor?
Emre, burası dolu pigmenle.
Okçu.
Hayır be. Ne? Vurmayın. Lütfen vurmayın. Lütfen lütfen vurmayın beni.
Evet, ben buradan çoklu kılıncı zat kazandım.
Lütfen. Hayır. Ben ne yapacağım ben şimdi? Çok kötü be. Bunlar benim arkamda düşüyor. Hiçbiri de beni bırakmıyor.
Ben sarıda ilişmişim.
Hayır. Hayır be. Çocuk çocuk çocuk. Öl. Öl.
Ben çok acıkmışım.
Evet, öldüm. Ben de acıktım Emre. Canım da çok az kaldı. Ölmüyorlar Emre. Hayır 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 Emre, hayır hayır hayır. Evet. Hayır, ne oluyor be? Hadi öl. Evet, birini de öldürdüm. Emre çok kötü.
Burada tahta kılıç taptım.
Çok kötü, çok kötü. Kaçamayacağım bence galiba. Ne kadar gidiyorum hiçbir şey olmuyor. Bu eve bakayım. Bir şey var mı burada?
Hava da kararıyor.
Evet. Bakayım kartopu zaten gelem ki geçen bölümde de hepiniz görmüştünüz. Kartopu hiçbir şey yaramıyor. Bu ne be?
Emre.
Kapının, kapıdan vurmak oluyor.
Metin.
Efendim.
Bir yerde işip kalmışım. Burada ne yatak var ne bir şey. Hiçbir şey yok.
Geliyorum Emre. Çok kötü.
Hayır gelme.
Bütün bütün pigmanlar benim arkamda.
Məndə bir tahta kılıç, altmış dörtlük bir ok, bir otuz yedi ok, bir altın kılıç.
Tamam.
Tahta kılıcım da var.
Ben de, bende ise sekiz tane ok kaldı. Bir tane ise yay. Evet.
Məndə altmış dört bir otuz bir bir.
Hayır.
Birazdan zombiler de gelecek.
Evet.
Creeper'lar, zombiler.
Evet. Ne yapacağım? Emre.
Efendim.
Gel. Hayır be. İskelet okçu vurdu beni. Havada karaldı. Ben ne yapacağım şimdi arkadaşlar? Çok kötü be.
Sen
Hiçbir şey yapamıyorum. Her tarafta gözükmüyor. Pigmanlar da var. Hayır skeleton. Kaç kaç kaç.
Ay, buradaki zombilerden.
Kaç arkadaş kaç. Ne oluyor be?
Burada hiçbir şey yok.
Vuruyorlar. Emre arkadaşımız işte şurada. Hadi hadi hadi. Emre.
Gelsene sana ok vereyim. Okun var mı? Evet, gir gir gir, kapını bağla. Hay, ah, al.
Evet.
otuz yedi tane ok.
Sağ ol.
Sol. Tahta kılıcı istiyor musun? Altın kılıcı. Aa, tahta kılıcı hiç işlemedim. Al.
Hayır sağ ol, istemiyorum.
Kalsın sende. K çıkma dışarı. Hava açılsın sonra çıkarık.
Tamam. Bakayım. Bakayım hiçbir şey yok.
Buraya değme. Bağlasana kapını. Bağla.
Bak.
Oo, ok attılar kimse. Sen attın mı yoksa?
Evet ben attım. Ne yapacağız? Bu çok kötü.
Geçsene oradan.
Çok kötü.
Bağla kapını, açma.
Bağladım zaten. Buradan pencere mi de açtın?
Evet, açtım.
Meşale var mı? Hayır yok meşale.
Hayır. Vurmak olmuyor.
Ne oldu be? Çıkmak olmadı neyse.
Biz buraya neden düştük?
Ne yapacağız be? Ne kadar pigman var. Havada karanlık, hiçbir şey göremiyorum. Emre.
Efendim.
Hadi sağollaşalım.
Tamam, sağollaşalım.
Güle güle. Ne oldu? Emre hadi git sandık olan tarafa. Evet güle güle arkadaşlar. Kanalımıza abone olmayı ve like atmayı unutmayın lütfen. Kanalımıza eğer like ve abone atarsanız çok mutlu oluruz değil mi Emre? Ne, ne kadar abone like gelsin?
Evet. Ne bileyim. Hmm, bir milyon tane abone gelsin.
Tamam ama o kadar da olabilmez. Neyse.
Arkadaşlarını bize tavsiye etseniz çok mutlu olurum.
Evet. Sağ olun arkadaşlar. Kanalımıza abone olursanız size çok teşekkürler edeceğim. Olmasanız da canınız sağ olsun.